Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün de biyolojide soru cevap şeklinde maddelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen dersimizde beş dakikada biyoloji soru cevap şeklinde tam yirmi tane soru verdim. İkinci bölüm videomuzu yayınladım. Onu da izlemediyseniz tam şuradaki linkten izleyebilirsiniz diyorum ve hücre zarından madde geçişlerine kaldığımız yerden devam ediyorum. kırk bir. Hücrenin az yoğun ortama konması halinde su alarak şişmesi olayına ne denir? Deplazmoliz adı verilir arkadaşlar. Deplazmoliz. kırk iki. Büyük moleküllü katı maddelerin hücre içine aktif taşıma ile alınmasına ne denir? Fagositoz denilir. kırk üç. Büyük moleküllü sıvı maddelerin hücre içine aktif taşıma ile alınmasına ne ad verilir? Pinositoz denilir arkadaşlar. kırk dört. Deplazmoliz halindeki bir bitki hücresini saf suda bekletmeye devam edildiğinde kofu sürekli su alarak büyür ve sitoplazmayı hücre çeperine doğru iter. Bu olaya ne ad verilir? Turgor denilir arkadaşlar bu olaya. kırk beş. Bitki hücrelerine giren suyun hücrenin içinden dışına doğru hücre zarına yaptığı etkiye ne denir? Buna da turgor basıncı denilir arkadaşlar. kırk altı. Doğadaki canlıların özelliklerine, yaşayışlarına ve akrabalık derecelerine göre sınıflandırmasına ne denir? Sınıflandırma yani taksonomi denilir arkadaşlar. kırk yedi. Ortak bir atadan gelen yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip, yalnızca kendi aralarında serbestçe üreyebilen ve verimli yani kısır olmayan yavrular oluşturan bireyler topluluğuna ne denir? Tür denir buna da. kırk sekiz. Sınıflandırmada kullanılan basamaklar, sınıflandırma yani en küçük topluluktan en büyüğüne doğru nasıl sınırlanır? Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem olarak en küçükten en büyüğüne doğru sıralanır arkadaşlar. kırk dokuz. Sınıflandırmada alemden türe inildikçe birey sayısı ve ortak özellikler nasıl değişir? Birey sayısı azalır, ortak özellikler artar. elli. Sınıflandırmada türden aleme doğru çıkıldıkça birey sayısı ve ortak özellikler nasıl değişir? Birey sayısı artar, ortak özellikler azalır arkadaşlar. elli bir. Bakterilerin antibiyotiğe ve kimyasal maddelere karşı kazandığı direnci nesiller boyu aktaran D N A kısmına ne denir? Plazmit denir. Bu video için ve biyoloji soru cevap şeklindeki maddelerimiz için son maddeye geldik arkadaşlar. Artık bitiriyoruz konuyu tamamen. elli iki. Protistlerden olan Öglena'nın özelliği nasıldır? Kamçılı olduklarından hareketlidirler. Bu nedenle hayvan olarak değerlendirilirken klorofil taşıdıklarından dolayı da bitki olarak değerlendirilirler arkadaşlar. Böylelikle biyolojiden tam elli iki tane not verdik arkadaşlar üç videoda. Bunların hepsini izlemediyseniz YouTube'da Hızlı Ders Öğren kanalımızı bul-, bulabilir ve oynat, biyoloji oynatma listesine gelerek bu videolarımızı bulup izleyebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Ve Facebook sayfamızı hala beğenmediyseniz facebook nokta com slash h z z ders veya bu videonun altındaki açıklamalar kısmından sayfamızın linkini bulup bizi beğenebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Videolar anında orada olacak ve bütün gelişmeler anında orada olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler.